Zaman gerçekten bir gün sona erecek mi? Yoksa zaman sonsuzluğun içindeki bir yanılsamadan mı ibaret? Bilim insanları entropi yasalarının evreni yavaş yavaş ısı ölümüne sürüklediğini söylüyor. Ama bazılarına göre işin arkasında çok daha gizemli şeyler var. Kimilerine göre CERN'de yapılan parçacık deneyleri zamanın dokusunu zorluyor. Hatta bazı komplo teorisyenleri bu deneylerin evrenin kronometresini bozduğunu ve görünmez bir zaman sıfırlaması başlattığını iddia ediyor. Başka bir görüşse daha çarpıcı. Zaman aslında gizli bir üst akıl tarafından kontrol edilen yapay bir akış. Bizim gelecek dediğimiz şey çoktan yazılmış bir senaryo olabilir. Peki hangisi doğru? Evren gerçekten entropinin acımasız yasalarıyla sona mı erecek? Yoksa biz başkalarının yazdığı bir zaman illüzyonunun içinde mi yaşıyoruz? Evrenin işleyişini anlamak için tek bir yasaya bakmamız yeter. Termodinamiğin ikinci yasası. Bu yasa evrendeki her şeyin kaçınılmaz olarak düzensizliğe sürüklendiğini söyler. Bir bardağı yere düşürdüğünüzde paramparça olur. Ama parçalanmış camın kendi kendine yeniden birleştiğini hiç gördünüz mü? İşte entropi, düzenin dağılmasını mümkün ama yeniden kurulmasını neredeyse imkansız kılar. Güneş her saniye muazzam miktarda enerji saçar. Ancak bu enerji evrenin boşluğunda geri dönüşsüz şekilde dağılır. Yıldızlar ölür, galaksiler söner, atomların bile titreşimi durma noktasına gelir. Bilim insanları bu nihai sona ısı ölümü adını veriyor. Bir gün tüm evrende sıcaklık eşitlenecek, ışık olmayacak, hareket olmayacak, zamanın kendisi bile anlamsızlaşacak. Ama bu sadece bilimsel bir senaryo değil. Felsefi açıdan bakıldığında entropi, hayatımızın da görünmez arka planıdır. Her doğum aslında bir çöküşe giden yolculuğun başlangıcıdır. Biz yaşarken bedenlerimiz, toplumlar, hatta uygarlıklar bile yavaş yavaş entropiye yenik düşer. Kimi mistiklere göre ise entropi, Tanrı'nın evrene yerleştirdiği bir sayaçtır. Geriye sayan kozmik bir saat. Ve o saat sıfıra ulaştığında evrenin tüm hikayesi sona erecek. Zaman neden hep ileriye akar? Neden geçmişi hatırlıyoruz da geleceği asla göremiyoruz? Cevap yine entropide gizli. Çünkü evrende düzen bozuldukça zamanın yönü de tek bir çizgi halinde beliriyor. Biz buna termodinamik ok diyoruz. Bir yumurta yere düştüğünde kırılır. Ama kırık bir yumurta kendiliğinden toparlanmaz. Bir mum yanarken ışık saçar. Ama erimiş mum geri sarıp kendini yeniden dikemez. İşte zaman bu geri dönüşsüz sürecin izinden akıyor. Ama asıl soru şu: Eğer evrende bir gün entropi maksimuma ulaşırsa, yani tüm enerji eşitlenip hiçbir değişim kalmazsa, o zaman zamanın akışı da duracak mı? Bir evren düşünün, hareket yok, dönüşüm yok, başlangıç ve son yok. Böyle bir yerde zaman kavramının ne anlamı olabilir? Einstein'ın görelilik teorisi zamanı uzayla birlikte eğilip bükülen bir boyut olarak tanımlar. Ama entropi zamanı geri dönüşsüz bir yolculuğa çevirir. Sanki evren kendi mezar taşına doğru tek yönlü bir yolda ilerliyor. Peki ya komplo teorileri? Bazıları zamanın yönünün aslında evrenin doğal bir özelliği olmadığını, dışsal bir güç tarafından programlandığını iddia ediyor. Onlara göre zaman kozmik bir bilgisayarın kodu ve eğer bu kod manipüle edilirse zamanın yönü tersine bile çevrilebilir. Felsefecilerse soruyor, zaman gerçekten var mı yoksa sadece insan bilincinin icat ettiği bir yanılsama mı? Belki de biz entropiyi yorumlama şeklimiz yüzünden zamanın ileri aktığını düşünüyoruz. Oysa evrenin kendisi için geçmiş ve gelecek diye bir şey yok. Ve işte burada asıl çarpıcı soru ortaya çıkıyor. Eğer zamanın oku durursa sadece evren değil, bilinç, hafıza ve varoluşun anlamı da sona ermiş olacak. Zaman neden hep ileriye akar? Neden geçmişi hatırlıyoruz da geleceği asla göremiyoruz? Cevap yine entropide gizli. Çünkü evrende düzen bozuldukça zamanın yönü de tek bir çizgi halinde beliriyor. Biz buna termodinamik ok diyoruz. Bir yumurta yere düştüğünde kırılır. Ama kırık bir yumurta kendiliğinden toparlanmaz. Bir mum yanarken ışık saçar. Ama erimiş mum geri sarıp kendini yeniden dikemez. İşte zaman bu geri dönüşsüz sürecin izinden akıyor. Ama asıl soru şu: eğer evrende bir gün entropi maksimuma ulaşırsa, yani tüm enerji eşitlenip hiçbir değişim kalmazsa, o zaman zamanın akışı da duracak mı? Bir evren düşünün, hareket yok, dönüşüm yok, başlangıç ve son yok. Böyle bir yerde zaman kavramının ne anlamı olabilir? Einstein'ın görelilik teorisi zamanı uzayla birlikte eğilip bükülen bir boyut olarak tanımlar. Ama entropi zamanı geri dönüşsüz bir yolculuğa çevirir. Sanki evren kendi mezar taşına doğru tek yönlü bir yolda ilerliyor. Peki ya komplo teorileri? Bazıları zamanın yönünün aslında evrenin doğal bir özelliği olmadığını, dışsal bir güç tarafından programlandığını iddia ediyor. Onlara göre zaman kozmik bir bilgisayarın kodu Ve eğer bu kod manipüle edilirse zamanın yönü tersine bile çevrilebilir. Felsefecilerse soruyor: zaman gerçekten var mı, yoksa sadece insan bilincinin icat ettiği bir yanılsama mı? Belki de biz entropiyi yorumlama şeklimiz yüzünden zamanın ileri aktığını düşünüyoruz. Oysa evrenin kendisi için geçmiş ve gelecek diye bir şey yok. Ve işte burada asıl çarpıcı soru ortaya çıkıyor. Eğer zamanın oku durursa sadece evren değil, bilinç, hafıza ve varoluşun anlamı da sona ermiş olacak. Evren sadece entropiyle değil, aynı zamanda kaosla da şekilleniyor. Kaos teorisi bize şunu söyler: en küçük bir değişiklik zamanla devasa sonuçlara yol açabilir. Buna kelebek etkisi denir. Amazon ormanlarında kanat çırpan bir kelebek, zincirleme olaylarla bir kıtanın öteki ucunda fırtına kopmasına neden olabilir. Peki evrenin kendisinde de böyle bir kaos hüküm sürüyor olabilir mi? Kozmik ölçekte düşündüğümüzde bu daha da ürkütücü hale geliyor. Bir galaksinin hafifçe kayması milyonlarca yıl sonra başka bir galaksinin çarpışmasına yol açabilir. Bir kara deliğin konumundaki küçücük bir sapma uzay zamanın tüm dokusunu değiştirebilir. Bu yüzden bazı bilim insanları evrenin geleceğini kesin olarak tahmin etmenin imkansız olduğunu söylüyor. Çünkü evren matematiksel olarak hesaplanabilir olsa bile kaosun yarattığı belirsizlikten asla kurtulamıyor. Komplo teorisyenleri ise bu noktada bambaşka bir kapı aralıyor. Onlara göre kaos rastgele değil, görünmez bir güç, insanlığın kaderini şekillendirmek için evrendeki küçük parametrelerle oynuyor. Bir yıldızın patlaması, bir medeniyetin doğuşu ya da bir uygarlığın çöküşü, bütün bunlar aslında kozmik bir mühendisliğin parçası olabilir mi? Felsefecilerse daha da derine iniyor. Eğer evren kaotikse özgür irademiz gerçekten var mı? Yoksa biz yalnızca evrenin kaotik denklemlerinde yolunu kaybetmiş bilinçler miyiz? Ve işte çelişki burada. Evren hem deterministik görünüyor hem de belirsizliklerle dolu. Kaos zamanı ileriye taşırken aynı zamanda geleceği sis perdesiyle örtüyor. Peki ya zaman asla sona ermeyecekse? Eğer entropi evreni öldürse bile bir şekilde zaman akmaya devam edecekse? Bu düşünce bizi sonsuzluk paradoksuna getiriyor. Sonsuzluk, insan zihninin kavrayabileceği en zor kavramlardan biri. Çünkü sonsuz olan bir şeyin başlangıcı ya da sonu yoktur ve biz her şeyi sınırlı deneyimlerle algılayan varlıklar olarak bunu anlamakta zorlanırız. Bilim dünyasında bazı teoriler, evrenin yalnızca tek bir kez doğup ölmediğini, döngüsel bir yapıya sahip olduğunu öne sürer. Buna göre evren büyük bir çöküşle yok olur.
Ama hemen ardından yeni bir büyük patlamayla yeniden doğar. Sonsuz bir döngü. Doğuş ve ölümün sürekli tekrarlandığı kozmik bir çark. Bu fikri destekleyenler evreni bir Big Bang sahnesi olarak görür. Her çöküş yeni bir başlangıcın kapısını aralar. Her son aslında başka bir evrenin doğum çığlığıdır. Felsefecilerse daha kışkırtıcı bir soru sorar. Eğer zaman sonsuzsa biz bu sonsuzlukta yalnızca bir tekrar mıyız? Belki de şu an yaşadığımız her an milyarlarca kez yaşandı ve tekrar yaşanacak. Bir başka sen, bir başka ben aynı sözleri söyleyip aynı hayatları yaşamaya devam ediyor olabilir. Dinlerse sonsuzluğu farklı bir pencereden görür. Kimi inançlara göre evrenin zamanı bitebilir. Ama ruhların zamanı asla sona ermez. Sonsuz cennet, sonsuz cehennem ya da sonsuz yeniden doğuş. İnsan zihninin ölüme karşı en büyük sığınağı hep bu sonsuzluk arayışı olmuştur. Ve işte buradaki en büyük paradoks şudur. Sonsuzluk varsa hiçbir şey gerçekten yok olamaz. Ama sonsuzluk yoksa zamanın sonu her şeyin mutlak hiçliğe karışması demektir. Bilim bize zamanın entropiyle sona ereceğini söylerken dinler ve felsefe bambaşka kapılar açıyor. Dinlerde zamanın sonu genellikle kıyamet kavramıyla anlatılır. Hristiyanlıkta Armageddon, İslam'da kıyamet günü, Hinduizm'de Kali Yuga. Hepsinde ortak olan fikir şudur. Zaman, ilahi bir iradeyle bir noktada kesilecektir. Ve bu son aslında yeni bir başlangıcın kapısıdır. Felsefe cephesinde ise tartışma daha da radikaldir. Bazı filozoflar zaman diye bir şeyin aslında var olmadığını savunur. Onlara göre zaman, insan zihninin yarattığı bir ölçüdür. Evrenin gerçek yapısında geçmiş ya da gelecek yoktur. Her şey aynı anda vardır ama biz bilincimiz sayesinde bu akışı ileriye doğru deneyimleriz. Mistik öğretilerse daha farklı bakar. Onlara göre zaman kozmik bir yanılsamadır. Hinduizm'deki Maya kavramı, Budizm'deki anlık varoluş öğretisi, hatta Sufizmin zamanı aşma fikri. Hepsi zamanın aslında bizim algımızın bir oyunu olabileceğini söyler. Ve komplo teorileri yine araya girer. Bazıları dinlerdeki zamanın sonu anlatılarının aslında insanlığı kontrol etmek için yazılmış kozmik senaryolar olduğunu öne sürer. Kimilerine göre ise felsefenin zaman bir illüzyondur söylemi, evrenin gerçek doğasını gizlemek isteyenlerin yarattığı bir perde. Sonunda geriye şu soru kalıyor. Eğer zaman ilahi bir planın parçasıysa biz sadece senaryonun oyuncularıyız. Ama eğer zaman bir illüzyonsa o zaman tüm hayatımız sadece zihnimizin yarattığı bir rüya olabilir? Zaman gerçekten sona erecek mi? Yoksa zaman bizim anlayışımızın ötesinde sonsuza kadar var olmaya devam mı edecek? Belki de entropi evreni karanlığa gömecek. Belki de döngüsel bir kaderle yeni bir evrenin doğuşunu izleyeceğiz. Kim bilir, belki de zaman dediğimiz şey sadece zihnimizin uydurduğu bir hikaye. Peki sen ne düşünüyorsun? Zamanın sonu gerçekten gelecek mi? Yoksa zaman yalnızca bizim algımızda var olan bir illüzyon mu?